Kur'an-ı Kerim Kalem Suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde ve inneke le'alâ hulukin azim buyuruyor. Şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Evet, Allah Resulü yüce bir ahlak üzere. Çünkü hani Hazreti Ayşe'ye sormuşlardı. Onun ahlakı nasıldır diye biz, bize anlatır mısın ey Ayşe validemiz dediklerinde hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an ahlakıdır buyurmuş. İşte onun ahlakı Kur'an ahlakı olduğu için ve inneke le'alâ hulukin azim buyurulmuş. Yani yüce bir ahlak üzeresin şeklinde Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş. Kıymetli misafirler, Ali İmran suresinin yüz altmış dördüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Sizin içinizden size bir elçi ve Resul göndermesi Allah'ın müminlere büyük bir lütfudur, büyük bir ihsanıdır. يَتْلُ عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. O size onun ayetlerini, Allah'ın ayetlerini okuyor. Ve yüzekkihim, sizi arındırıyor. Yani nefsin kötülüklerinden sizi arındırıyor. Ve yuallimuhumul kitâbe bil hikmete. Size kitabı ve hikmeti, yani Kur'an'ı ve Kur'an'ın mantığını ve felsefesini öğretiyor. Ve in kânu, buraya lütfen dikkat edin. Ve in kânu min qablu lefî dalâlin mübîn. Daha önce siz apaçık bir sapıklık ve dalalet içerisindeydiniz. Yani o gün Kur'an'ın nazil olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görevlendirildiği cahiliye Arapların toplumu Kur'an'la ve Resulullah'la müşerref olmadan önce büyük bir dalalet ve sapkınlık içerisindeydi. Şöyle bir hatırlayacak olursanız cahiliye Araplarının yaşantısını, su gibi içkinin tüketildiği, kumarın alabildiğine yaygın olduğu, faizin alabildiğine yaygın olduğu, kadının adeta bir ticari meta ve bir köle olarak görüldüğü, kendi kız çocuklarını dahi diri diri toprağa gömecek kadar ahlaken tefessüh etmiş, her türlü haksızlığın ve hukuksuzluğun cereyan ettiği bir topluma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görevlendiriliyor. İşte böyle bir cahiliye toplumu içerisinde daha dün kendi kız çocuğunu dahi diri diri toprağa gömmüş bir Ömer bin Hattab'dan adalet denince belki ilk akla gelen isimlerden biri olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı inşa ediyor ve yine böyle bir toplum içerisinde Şefkat ve merhamet timsali Hazreti Ebu Bekirleri, haya ve edep timsali Hazreti Osman'ları, ilim ve şecaat timsali Hazreti Ali'leri inşa ediyor, yetiştiriyor Ravza-i Takdis'inde. Burada sorulması gereken soru şu: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yirmi kısa bir zaman içerisinde bunu nasıl başardı? Bunun cevabı şu: Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adeta bir nakkaş misali çok ince ve çok zarif desenleri, çok hassas bir kumaşa işleyen bir nakkaş misalinde olduğu gibi Kur'an'ın ilke ve prensiplerini, tevhid, istikamet, istikrar, adalet, fıtrilik, ilim, nezaket gibi ilke ve prensiplerini yine Kur'an'ın sabır, fedakarlık ve merhamet gibi eğitim metodlarını kullanmak suretiyle o cahiliye toplum üzerine nakşetmiş ve oradan bir sahabe-i güzin ve bir sahabe-i kiram neslini inşa etmişti. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ile irtibatını anlamak için size birkaç örnek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz gittiği yoldan ve davasından vazgeçmeyince müşrikler, yani Ebu Cehiller, Ebu Süfyanlar, amcası Ebu Talip aracılığıyla bir teklifle Resulullah'a gidiyorlardı. Yeter ki sen davandan vazgeç, Mekke'nin en güzel kızlarını, bütün malı, mülkü, serveti, Kabe'nin anahtarı kendi halinde ibadet edin. Şu davanı yaymaktan vazgeç ama kendi halinde istediğin kadar Kabe'de de ibadet edebilirsin şeklinde her türlü belki nefse hoş gelebilecek cazip teklifleri yapıyor. Ama Allah'ın Resulü sağ elime güneşi, sol elime ayı koysanız ben yine de davamdan vazgeçmem buyuruyordu ve bunun üzerine de bir sürü meşakkate ve bir sürü çileye giden yolun adeta kapısını aralıyordu. Bir gün Kabe'ye doğru yönelmiş, secde vaziyetinde namaz kılarken müşrik gençlere tahrik eden Ebu Cehil o gençler vasıtasıyla yeni kesilmiş bir devenin işkembesini secde vaziyetindeki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ensesine koyuveriyorlar. Başına koyuyorlar, istifini bozmuyor, bozmuyor, secdeden kalkıyor, selam veriyor, üzerini başını temizlerken uzaktan bu durumu gören Fatma radıyallahu anh'a koşarak geliyor, sarılıyor babasına ve ağlamaya başlıyor hüngür hüngür. Ve ağlarken de hıçkıra hıçkıra ağlarken de sana bu zulmü reva görenler Allah belasını versin şeklinde beddua ederken orada durduruyor Hazreti Fatma'yı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kızım, onlara sen bugün beddua etme. Bugün onlar cahilliklerinden bunu yapıyor. Bilmediklerinden dolayı bunu yapıyorlar. Sen onların ıslah olmasını dile. Unutma ki Rabbimiz senin babanı ve senin babanın vasıtasıyla getirdiği bu dini mübini İslam'ı yeryüzüne hakim kılacak, aziz ve izzetli kılacak buyuruyordu. Çileler, ızdıraplı hayat devam ediyor. Resulullah'ın gittiği yollarda kumu, çöl kumlarının içine pıhtıraklı zehirli dikenler seriliyor. Oraya Resulullah basıyor, zehirleniyor, günlerce baygın yapıyor. Ve belki sahabe, celalli sahabeler, Hazreti Hamzalar, Ömerler, Aliler galeyana geliyor. Savaşın eşiğinden Resulullah onları çeviriyor. Sıkıntılardan bunalan belki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dayısının da belediye reisi olduğu Taif'e gidiyor. Ama daha önce de müşrikler oraya gitmiş, organizasyon yapmış. Çoluk çocuk, genç kadın hepsi orada evlatlarıyla birlikte gitmişti biliyorsunuz. Zeyd bin Harise ile birlikte orada Resulullah'ı taşıyorlar. Resulullah'ın başı alnına ve dişlerine taş isabet ediyor. Kanlı revan içinde kalıyor ve oradan kendini şehrin dışına atarak zor kurtarıyordu. Ve bu durum üzerine galeyana gelen melekler Resulullah'ın huzuruna geliyor. Sen müsaade et şu Uhud Dağı'nı bunların tepesine getirelim diyordu. Ama Resulullah olmaz diyor. Bir dakika, bir saniye bile düşünmeden hayır diyordu. Bugün bu insanlar cahil, cahilliklerinden dolayı yapıyorlar. Hakikati ve gerçeği onlara anlatacağız, anlatacağız ve eninde sonunda anlayacaklar ve hak yolu bulacak diyordu. Ve işte Allah Resulüne bu merhamet ilkesini öğreten yine Kur'an-ı Mübin, Kur'an-ı Hakim oluyordu. Yani Kur'an-ı Mübin'in Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allah'ın sana rahmetinin büyük bir lütfudur ve büyük bir ihsanıdır ki sen onlara linte lehum, güler yüzlü ve yumuşak huylu oldun. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Eğer sen katı kalpli ve sert mizaçlı olsa idin, onlar len fadlu min havlik. Onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. O yüzden fa'fu anhum, onlar için daima affedici ol. Ve estağfir lehum, Allah'tan onlar için bağışlanma dile. Ve şavirhum fil emr, ve dünya işlerinde bunlarla istişare et buyuruyordu ve bu ilkeyi yine Kur'an-ı Kerim'den öğreniyordu. Unutmayın ki Kur'an hangi konu üzerinde çok hassas ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hiç şüphesiz ki o konu üzerinde çok hassastır. Hiç düşünebilir misiniz ki Kur'an'ın çok hassas olduğu ve üzerinde şiddetle durduğu bir konu üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gevşeklik göstersin? Böyle bir şey hiç mümkün mü? Bakınız, Kur'an-ı Kerim'in hassas olduğu en önemli konulardan biri adalet konusu. Adalet konusuyla ilgili bir ayet ve o ayetin uygulamasını Resulullah'taki yansımasını Şöyle görelim. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerime. Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kûnû kavvâmîne bil kıst. Adaleti hassasiyetle ve titizlikle ayakta tutanlardan olun. Şühedâ lillahi ve şahitliği yalnız Allah için yapın. Velev alâ enfusikum, kendi nefisleriniz aleyhinde de olsa, evil valideyni, anneniz ve babanız aleyhinde de olsa, ve akrabin, akrabalarınız aleyhinde de olsa, adaletten asla taviz vermeyin. İyyekûnû ganiyyen ev fakiren. Karşınızdaki zengin veya fakir olabilir. Fellâhu evlâ bihime. Bilin ki Allah onlara sizden daha yakın. Yani adaletle ilgili bir meselede kimin haklı, kimin haksız olduğunu en iyi Allah bilir. Zenginliği veya fakirliği haklılığıyla hiçbir alakası yoktur. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى اَنْ تَعْدِلُوا. Sakın ha adaleti uygulamada nefislerinize, heva ve hevesinize uymayın. Ve in tellu ev turizu, ve adaleti uygularken bir gevşeklik göstermeyin. Korkmayın, çekinmeyin. Yani hak bildiğiniz yolda taş gibi yürüyün demek istiyor ayet-i kerime. Ve ayetin sonunda da اِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Ve Allah muhakkak ki Allah yapıp ettiğiniz her şeyden haberdardır buyuruyor. İşte adaletle ilgili mükemmel bir ölçü ayet-i kerimede. Ve bakalım Resulullah bu ölçüyü nasıl uyguluyor? Kureyş kabilesinden çok önemli bir sülale olan Mahzumoğulları sülalesinin reisinin kızı Fatma, ismi Fatma, bir hırsızlık yapıyor. Ve olay Resulullah'a intikal edecek ve haliyle Resulullah'a intikal ettiğinde de cezası neyse kesilecek. Tabii çok önemli bir sülale olduğu için sahabenin bir kısmı kendi arasında bir istişare yapıyor. Biz bu olayda bu olayı es geçelim. Yani çok önemli bir sülale, çok güçlü, zengin, çok önemli bir aile. Eğer Resulullah, Resulullah'a intikal etti mi zaten cezası verecek ama Resulullah'a bunu anlattığımızda bunun bir şekilde örtbas edilmesini uygun bir dille ifade etmemiz lazım. Tabii onlar cesaret edemiyor. Allah Resulü'nün manevi torunu Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame bin Zeyd. Bir, hani biz de böyle büyüklerimizden, dedelerimizden hani kızacağını bildiğimiz bir şey isteyeceğimiz zaman böyle çok sevdiği torununu aracı kılarız. Yani o torunlar söylersek belki bir ihtimal yüzde beş belki kabul eder diye sahabe de belki öyle düşünmüş. Üsame bin Zeyd torunu, manevi torunu çok seviyor Üsame bin Zeyd'i. Onun aracılığıyla hatırını kıramaz e, diyerekten bu meseleyi Allah Resulü'ne intikal ettiriyorlar.
Ve Allah Resulü bu meseleyi dinleyince sahabeyi karşısına topluyor. Bu hadisi rivayet eden sahabe hadisin sonunda şöyle diyor. Allah Resulü'nü hiç bu kadar öfkeli ve sinirli görmemiştik daha önceden. Ve böyle bir taleple Allah Resulü'ne gidildiğinde Allah Resulü bakın ne diyor? Sizin bu talebiniz sizden önceki kavimlerin helak olma sebebidir. Sizden önceki kavimler de hatırlı, güçlü bir ailenin içinden bir fert, zengin bir ailenin içinden bir fert bir suç işlediği zaman o hemen ona cezası verilir, örtbas edilir. Arkası olmayan güçsüz ve yoksul birisi bir suç işlediğinde ona cezası verilirdi. Ve tarihe geçen şu sözüyle bitiriyor bu olayı. Bu suçu işleyen değil Mahzumoğulları kabile sülalesinin reisinin kızı Fatma, Allah'ın Resulü Muhammed'in kızı Fatma dahi olsa ben yine de ne gerekiyorsa, ne ceza gerekiyorsa o cezayı verirdim diyerek tarihe geçecek bu güzel sözünü de burada ifade ediyor.